Dört Hazine oyunu Akıl Oyunları Akademisi tarafından hazırlanan iki, üç ve dört oyuncu tarafından oynanabilen e, akıl yürütme ve strateji oyunu. Bu oyunda ayırt edici bir stratejik özellik şu: neden sonuç ilişkilerinden ziyade amaç niyet ilişkilerini çözmeye çalışıyor bu oyunda çocuklar. Yani yapılan hamlelerden yola çıkarak bir oyuncunun kim olduğunu, ne olduğunu bulmaya çalışıyorlar. Tabii bu büyük yaşlar için oynanan bir versiyon. Yani oyunu sekiz yaş ve üzerinde oynuyorsak niyet çözmeye yönelik bir oyun olarak oynuyoruz. Daha küçük yaşlarda alan birleştirmeye yönelik bir oyun olarak oynuyoruz. İki farklı oynanışı var. Bu iki farklı oynanışı anlatacağız. Oyunun içerisinden önce bir oyun tanıtım kılavuzu çıkıyor. Bununla beraber elli altı adet dört hazine taşı çıkıyor. dört hazine taşları oyunun isminden de anlaşılacağı şekilde dört farklı rengin eşit bir şekilde dağılan kombinasyonlarından, kombinasyonlarından oluşuyor. Bu dört rengin hazine taşları e, tamamı kırmızı, tamamı yeşil, tamamı sarı ya da tamamı mavi olacak şekilde tasarlanmış. Onun dışında kalan taşlarda e, örneğin yeşil için konuşursak üçü yeşil, biri sarı, kırmızı ya da mavi ya da ikisi yeşil e, ya da bir tanesi yeşil olan taşlar gibi taşlarımız var. Oyun başlamadan önce hazine taşlarını ayırıyoruz ve oyuna hazırlanıyoruz. Diğer taşlarımızı üstü kapalı olacak şekilde diziyoruz. Sarı, kırmızı, mavi ve yeşil hazine taşlarını ayırdık. Öncelikle diğer taşlarımızı da kapalı bir şekilde üst üste e, diz, dizdik ki hangi rengin bize geleceğini bilmiyoruz. Hazine taşlarımızı da kapattıktan sonra karıştırdık ve oyuncularımıza birer adet verdik. Diğer iki taşımızın ne olduğunu görmeden kitapçığımızın altına koyuyoruz ve kapatıyoruz. Artık her iki oyuncu da boşta kalan iki hazine taşının ne olduğunu bilmiyor. Kendilerine verilen hazine taşlarına da sadece kendilerine bakıp rakiplerine göstermeden önlerinde kapalı bir şekilde tutuyorlar. Oyun büyük yaşlarda oynanırken amacımız gizlenen bu hazine taşının ne olduğunu bulmaya çalışmak. Bu yüzden rakibin hamlelerine dikkat ediyor ve onu okumaya çalışıyoruz. Çünkü rakibin hangi rengi olduğunu bulabilirsek o rengi engelleyebilir ve rakibin fazla alan büyütmesini engelleyebiliriz. Ancak küçük yaşlarda rakibimizin hangi renk olduğunu bulmaya çalışmıyoruz. Özellikle oyunu altı yedi yaş gruplarında oynatırken sadece alan birleştirmeye çalışıyoruz.
Örneğin mavi isek ya da kırmızıysak mavi ya da kırmızı alanımızı büyütmeye çalışıyoruz. Rakibin yeşil ya da sarı olmasını çok önemsemiyoruz. Biz oyunu şu anda büyük yaşlarda sekiz yaş ve üzerinde oynatılacak haliyle oynayacağız ve rakibin kim olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. Burada yine aynı şekilde ilk taşımızı çekip yerleştirdikten sonra ikinci oyunu taşı çekip yerleştirirken bizim yerleştirdiğimiz ilk taşı kenar kenara temas ettiriyor. Köşe köşeye temas ya da bağımsız bir şekilde taşı başka bir yere koymak e, bu oyunda mümkün değildir. Kenar kenara temas ettirirken rakibim örneğin yeşil taşları birleştirdi. Burada ben kendi içimden şunu düşünüyorum. Diyorum ki rakibim yeşil olabilir mi acaba? Çünkü yeşil taşları birleştiriyor. Ancak sadece bu gözlem benim için yeterli değil. Neden? Çünkü rakibim bundan sonraki hamlelerde farklı renkleri birleştirebilir. Beni e, farklı yöne yönlendirmek için, yanlış bir şekilde yönlendirmek için yeşilleri birleştirmiş olabilir. Daha sonraki gözlemlerim bunu ortaya koyacak. Ben de bir taş çekiyorum. Mesela ben de yeşilleri birleştiriyorum. Örneğin şu anda rakibim kırmızıları birleştirdi. Belki kırmızı da olabilir. Belki yeşil ben olabilirim. Bunu henüz bilmiyoruz. Oyunu oynamaya devam ederken bir yandan da alanımızın büyüklüğünü hesaba katıyoruz. Çünkü dört birimi de kırmızı, mavi ya da yeşil ya da sarı olan taşlarımızda, yani hazine taşı adını verdiğimiz bu taşı, önümüzde bulunan taşı en büyük alanımızı ekleyerek alanımızı en büyük haline ulaştırıyoruz ve e, alanımızı büyütüyoruz. Elimizde bulunan hazine taşı dört birim değerinde bir taş. Örneğin şu andaki yeşil taşlar bir iki birim alan değerinde, diğer alanlarla birleştiği için üç, dört, beş, altı birim değerinde bir birleşim ortaya çıkmış. Kırmızılarda da aynı şekilde bir, iki, üç, dört şeklinde bir birleşim ortaya çıkmış.
Şuradaki kırmızı alan, şu köşe köşeye temas.
Bu kırmızı alan hocam e, alanımıza dahil edilmiyor çünkü köşe köşeye bir temas var. Mutlaka kenar kenara bir temas kabul ediliyor.
Şu iki tane üçgen arasında da köşe köşeye şu şekilde uçları giden bir temas var mı?
Çok güzel bir soru sordunuz. Bu kum saati taşı dediğimiz bir taş. Kum saati taşında taşın kendi içinde bir köşe köşeye birleşim var. Onu bir alan olarak sayıyoruz hocam.
İki ayrı taş köşe köşeye temas ettiğinde o alandan sayılmıyor.
Aynen öyle.
Evet, şu anda hazine taşımı alana ekledim. Çünkü rakibimin beni bulmuş olabileceğini düşündüm. Bundan sonra mavi oyuncu artık kendisinin ne olduğunu açıkça ilan etmiş oluyor. Evet, mavi oyuncunun aslında şu anda en büyük alanı tamamlanmış oldu. Bundan sonra rakip oyuncunun kim olduğunu doğru tahmin edebilirse doğru yerlere, e, doğru yerleri kapatacak. Ben rakibimin yeşil olduğunu düşünüyorum ama tabii yanılıyor da olabilirim. Evet, rakibim yeşil. Şu anda sekiz birimlik bir alan oluşturdu. Şu anda on birime ulaştı. Evet, şu anda on iki birime ulaştı. Ve on dört birime ulaştı şu anda, evet. Evet, ben de rakibimin şu andaki en büyük alanını kapatmış oldum. En büyük iki alan, en büyük alan kapatıldıktan sonra aslında oyunun e, bu turda devam etmesine gerek yok. Çünkü bundan sonra rakipler bir başka büyük alan oluşturmaları çok mümkün değil. O yüzden bu tur için puanlarımızı hesaplıyoruz. Bu oyunda yine başlangıçta bir karar alıyoruz iki oyuncu olarak. E, oyunu otuz birde bitirebiliriz, kırk birde bitirebiliriz, elli birde bitirebiliriz diye.
Ee, ulaşmak istediğimiz sayıya ulaştığımız anda oyun tamamlanıyor. Şu anda ilk turda rakibim on dört, ben on üç puandayım. Dolayısıyla oyun ikinci tura deva-, devam edecek. İkinci turda aynen birinci turda oynadığımız şekilde başlayacak ama bir önce turda aldığımız puanlara eklenerek devam edecek. Ulaşılmak istenen hedef sayıya ulaşıldığında da oyunumuz sona ermiş olacak. Özellikle rakibin hamlelerini tahmin etmek burada çok çok önemli. Bunu da yaparken ben daha çok rakibime karşısında iyi bir gözlemci olabilirsem bunu yapıyorum. Tekrar edecek say-, tekrar ederek sayacak olursak yeşil şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört birimlik bir alan oluştururken mavi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç birimlik bir alan oluşturdu. Köşe köşeye temasları, e, alana dahil etmemiş olduk.